Yani çıplak gelen çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz? Böyle bir şey kabul Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl karışabiliyorsunuz? Tamam, ben, karışmıyorum. ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz ya? Sizde, sizi muayene etmiyorum. Çıkın, evet, diyorsanız... çıkın lütfen. Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Senin teşhirci muayene. Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl Olayın bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Arada. Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz gerçekten... ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Mödele bu telefonu lütfen hadsiz yere, Bilmem, hadsiz yere, yere yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz o, bana teşhirci çıplak diyorsanız yani. ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyorum. Siz burada oturun. Böyle bir şey olabilir mi ya? O... O... Neymiş ben, ben teşhirciymişim, çıplakmışım. Benim o aile edemezmiş. Böyle bir, bir doktor böyle. 我老四了。<G ül üyor>